Okulu bitiremesem de eğitim hayatım bitmiş değil. Ben yine kazanırım istediğim yere. Ama Mina ile benim durumum farklı. Yani ona kendimden daha çok kahrolurdum.
Hayatım, annene niye kızgınsın bu kadar? O bu konuda çok haklı.
O önce ablama yaptığına baksın.
Hep ablandan da bahsettim bugün. Annenle kavga mı etmişler? Hayatım, ne oldu?
Söylemeyeceğim dedim, söz verdim ama nasıl susacağım bilmiyorum. Yani böyle içimde patlıyor, ne yapacağım bilmiyorum.
Anlat, ne oldu?
Kimseye söyleme, benim için özel dedi.
Sevgilim, ben kimse değilim ki. Belli ki üstünde yük olmuş, paylaş benimle. Mina nasıl senin kardeşinse Beste de benim kardeşim artık.
Böyle vücudunda ara ara morluklar oluyordu. Sorduğumda böyle cildim hassas falan diyordu. Ben de yapısı hassas olduğu için hiç şüphelenmedim. Hakan da mülayim adamdır. Yani ne bileyim patavatsızdır falan ama ona zarar vereceği hiç aklımın ucundan geçmedi.
Vurmuş mu ablana?
Yok, boğazını sıkmış. Mosmordu boğazı. Böyle makyajla, fularla falan kapatmış.
Yok canım. Yapmaz öyle bir şey. Hakan öyle birine benzemiyor.
Ya nasıl birine benziyor öyleleri? Ha ne diyeceksin, evlilikte olur böyle şeyler mi? Ya böyle gidip hırsımı alamadım ya o Hakan'dan çatlayacağım resmen. Ya karışma diyor, sus diyor. Ya nasıl susulur?
Hayatım, tamam. Sakin ol. Nihayetinde bu ablanın hayatı. Onun ilişkisi.
Mehmet izin mi vereceğim, göz mü yumacağım böyle bir şeye?
Bir daha yapmaz böyle bir şey.
Ya yaparsa?
Onu o zaman düşünürüz. Yapmaz, merak etme.
Mehmet ya bir şey olursa? Yani ben erkenden müdahale edemediğim için pişman olmaktan korkuyorum.
Aşkım, ablan dur dediyse vardır bir bildiği. Sen merak etme, sakin ol. Eğer bir daha böyle bir şey olursa ben gerekeni yaparım. Merak etme. Gel bakayım sen buraya. Gel. Hı.